Sevgili Kanaltürk izleyicileri, tatlı sürprizlerle tekrar bir aradayız. Bugün belki de şöyle önümde görebildiğiniz gibi çok güzel, çok keyifli bir o kadar da eğlenceli bir konsept hazırlayacağız. Kiminle beraber? Bugün bir de sizlere sürpriz bir konuğum var. Esra Madran bizlerle olacak. Ne yapıyoruz bugün? Yakınımızı, kardeşimizi, belki kendimizin düğününü organize ediyoruz. Her zaman olduğu gibi her şeyi kendimiz mi yapacağız? Hayır tabii bir kısmını biz yapacağız. Hangisini yapacağız? Artık pastacılıkta bir yol kat ettik. Neyi öğrendik? Kek yapabiliyoruz, üstünü süsleyebiliyoruz, şeker hamurlarına muvaffak olabiliyoruz. O zaman ne yapacağız? Kekimizi pişireceğiz. Bugün daha farklı bir şey yapacağız. Cupcake'ler yapacağız. 2-3 senedir düğünlerde çok sık kullandığımız cupcake'ler. Bugün sizlerle onların reçetesini paylaşacağız. Ne yapacağız? Üstünü bir kısmını şeker hamuru süsleyeceğiz. Bir kısmını da kremalarla süsleyeceğiz ve belirlediğimiz konsept doğrultusunda üstüne şeker hamuru süsleme yapacağız. Her zaman olduğu gibi hemen ilk önce başlıyoruz neye? Reçetemizi vermeye. Cupcake'in çok temel bir kolay yapılışı var. Onu paylaşacağım sizlerle. 225 gram tereyağı, 400 gram 2 kap toz şeker, 2,5 kap 275 gram un, 1 yemek kaşığı kabartma tozu, 1 çimdik tuzumuz var, 4 yumurta, 1 çay kaşığı kullanacağız vanilyamız, 1 bardak sütümüz var. Bütün malzememiz bundan ibaret. Ne yapacağız? Üstüne süslemesi için bir de daha önce biliyorsunuz çok yaptık sizinle beraber. Bitter ganaj yaptık. Bu sefer farklı olarak bir beyaz krema yapacağız. Beyaz ganaj yapacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Bitter'in aynı yöntemiyle sadece beyaz kuvertür kullanıyoruz. Ve süt kreması. Şu an bunları kaldırabilirim çünkü bunu daha sonrasında yapacağız. Hemen başlıyorum. 225 gram tereyağımızı bir tencereye koyuyorum hemen. Ne yapacağız? Ocakta eriteceğiz ama asla kaynatmıyorsunuz lütfen. Hemen aldım. Ocağıma geçtim. Kendi halinde bıraktım. O kendi kendine eriyecek. Dönüyorum. Kurularımız var. Yumurtamız var. Hemen ilk başta bir kap alıyorum. İzleyeceğimiz yol şu. Kuruları ayrı tutacağız, sıvıları ayrı tutacağız her zaman olduğu gibi. Ne yapıyoruz? 4 tane yumurtamızı alıyoruz. Hemen kırdık. 1. Bu sırada ocaktan duyuyorum. Neyin sesi geliyor? Tereyağının sesini duydum. Hemen yaklaştım. Şöyle bir karıştırdım. Neyi istemiyoruz? Kaynasını istemiyoruz hiçbir şekilde. Sadece erisin istiyoruz.
İkinci yumurtamızı kırdık. Evet. Üçüncü ve dördüncü. Şimdi yumurtalarımızı çok azıcık kabartacağız. El mikseriyle yapacağız bu işlemi. Üstüne şekerimizi koyacağız, vanilyamızı ilave edeceğiz ve sütümüzü koyacağız. Sıvılarımız hazır olacak. Diğer tarafta mikserimizde unumuzu koyacağız, kabartma tozumuzu birazcık çevireceğiz. İçine ılıttığımız tereyağımızı dökeceğiz. Sonra hepsini bir araya getireceğiz. Yaklaşık bir sadece 6 dakikamızı alacak. Çok kısa bir işlem. El mikserimizi alıyoruz hemen. Yumurtalarımızı çok azıcık kabartıyoruz. Bu kadar yeterli. Hemen şekerini ilave ettik. Devam ediyoruz. Vanilyamızı ilave ettik. Kısa bir ara verdim. O beni bekleyebilir. Neden? Hemen tereyağımızı alıyoruz. Baktık, evet, tereyağımız erimiş. Tereyağımızı aldık ocaktan. Şöyle göstermek istiyorum. Kaynamadı ama içindeki süt ve su açığa çıktı. Hemen bırakıyoruz. Biz devam edene kadar kendisi soğuyacak. Karıştırıyoruz hızlı hızlı. Çok fazla da kabartmayacağız. İhtiyacımız yok. Hemen sütümüzü ilave ettik. Evet. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede çırpma işlemimizi bitirdik. Hemen el mikserimizi kaldıralım. Gelelim neye? Kurularımıza. Etrafımızı da topluyoruz. Böylece daha çabuk bitireceğiz işlerimizi. Unumuzu alıyoruz hemen. Gördüğünüz gibi hiç elemedim. İhtiyacım yok elemeye. Kabartma tozumuzu koyduk. Tuzumuzu ilave ettik. Hiçbir sıvı koymayacağım. Çok hafif şöyle bir çevireceğim, karışmış olacak. Bu kadar yeterli. Sıvılarımız hazır, kurularımız hazır, tereyağımız burada. Artık son aşamaya geldik. Mikserimizi açıyoruz. Karışırken çok yavaş yavaş tereyağımızı ilave ediyoruz. Kapattık. Ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi artık biliyoruz dibinde hiçbir şey kalmasın. Hemen dibini bir toparladık. Tekrar çalıştırdık. Artık fırınımızı açabiliriz. 160 derecede pişireceğiz. Fırına geçiyorum hemen. 160 derece fanlı olarak fırınımızı ayarlıyoruz.
Biz bir araya getirene kadar zaten o hemen ısınacak. Artık tamam. Ne yapacağız? Şöyle bir karıştırdık. Neden? Çünkü şeker dibinde topak olmasın diye aldık. Çok güzel. Şimdi yavaşça sıvımızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet akışkan. Yapması 5 dakika sürdü. Bunu normalde de yapıp yiyebileceğiniz çok lezzetli bir kek. Çocuklarınızla yapın. Bizim evde kapış kapış gidiyor. Konu komşu kokusunu alıyor. Hemen koşa koşa geliyor. Gene mi vanilyalı kek yaptınız diye. Biz ne yapacağız? Biraz düğün konsepti ne istiyoruz? En son şöyle bir şey var düğünde. Her zaman en son gelen yemek hatırlanıyor. Bu bizim çok işimize geliyor. Çünkü her zaman bizim yaptığımız pasta en son damakta kalan lezzet oluyor. En son sizin yaptığınız lezzet hatırlanacağı için biz bunu birazcık daha pasta kıvamına getireceğiz. İçine bakalım ne koyacağız. Üstüne evet bir süslememiz var ama içine de bir şey lezzet alması lazım. O yüzden o aşamaya geldiğimizde, şimdi söylemiyorum ama o aşamaya geldiğimizde içine yapacağımız güzellikleri anlatacağım size. Artık gösterebilirim. Gayet güzel. İstediğimiz kıvama geldi. Bir kenarlarındakileri topluyoruz. Şöyle bir dibini karıştıralım bakalım kalan var mı diye. Çünkü koyu bir hamurun üstüne koyduk. Karıştıralım güzelce. Evet, artık bizim için hazır. Hemen bu önümdekileri topluyorum. Tezgahımızda ne yapacağız? Artık kalıplara koyacağız, fırına göndereceğiz. Tezgahımızı topladık. Bir kere daha gösteriyorum kıvamını. Gayet güzel. Ne yapıyoruz? Şimdi artık pişirme vakti. Hemen tepsimi aldım. Sizi neyle tanıştıracağım? Cupcake kağıtlarımızla tanıştıracağım. Bunlar sizin normal süpermarkette bile bulabileceğiniz, çok her yerde bulunabilir cupcake kağıtları. Kendi içerisinde bir tepsisi var. O yüzden herhangi bir ekstra tepsiye gerek yok. Niye bunların içinde pişiriyoruz? Çünkü ikram edeceğiz. Tekrar çıkartıp da kaplama yapacağız. Ama gene de her zaman bir formu olsun istiyoruz. Çünkü içine bir krema koyacağız ve süslemesini yapacağız. Koydum. Neden? Taşıması daha kolay diye tepsime koydum. Fırınım 160 derecede ısınıyor. Aldık şimdi kek kremamızı güzelce. Hepsini eşit miktarda doldurmaya çalışıyoruz. Şimdi belli bir kabarma süreci var cupcake'lerimizin. Geldim. Yaklaşık bir ufak serçe parmağımız kadar bir boşluk bırakalım. Geçtim ikinciye. Devam ediyoruz. Evet. Yaklaşık bir 20 dakika pişireceğiz. Çok rengi dönsün, kızarsın istemiyoruz.
Hadi bakalım, artık fırına gidebiliriz. Biliyorum ki bunlar bir gelini çok mutlu edecek ve davetlilerini de. Şöyle göstermek istiyorum. Doldurduğum boşluğu. Bir kısmını özellikle şu kenarları birazcık daha alçakta bıraktım. Birazcık daha kabaracağı için. Siz de lütfen hep beraber böyle yapalım. Artık fırına veriyorum. Ne yapıyoruz? Cupcake hazırladığımız zaman çok fazla bekletmiyoruz. Yani ben bunu bırakayım gideyim çayımı kahvemi içeyim yok. Hemen alıyoruz, fırına atıyoruz. Çektim öne doğru. 20 dakika pişireceğiz. Ne yapacağız? Dönüyoruz hemen ganaj kremamıza. Beyaz kuvertürümüzü aldık. Bunun bitteriyle zaten çok tanışık durumdayız ama ilk defa bugün beyazını kullanacağız. Süt kremamızı aldık. Hemen bir tencere aldım. Süt kremamızın içine artık biliyoruz ganajı öğrendik. Süt kremasını bir taşım kaynatacağız. 400 mililitre süt kremasına 400 gram beyaz kuvertür kullanacağız. Beyaz kuvertür zaten çok kolay eriyen bir ürün. Elimizde gördüğünüz gibi dağılıyor, neredeyse elime yapışıyor. Ocağa koyuyorum. Ne yapıyoruz? Kaynatmıyoruz. Sadece bir taşım kaynatacağız. Hemen aldım. Geçtik ocağa. Ne yapıyorduk? Her zaman süt kreması kaynarken içine bir spatula koyuyoruz. Neden? Puf yapacak ama kenarları ısınmamış olacak. Arada bir gidip gelip kendisini karıştıracağız. Bu sırada artık önümdekileri kaldırabilirim. Süt kremamızı kaynatıyoruz hemen. Karıştırıyoruz. Evet, süt kremamız bir taşım kaynadı. Hemen aldık. Sıcak sıcak beyaz kuvertürümüzün üstüne döktük. Zaten hop erimeye başladı bile. Ne yapıyoruz? Çok kibar, yavaşça kremayı çırpmadan eriteceğiz, karıştırıyoruz. Sonrasında tamamen beyaz kuvertür içinde eriyecek. Dolaba koyacağız, biraz dinlendireceğiz ve daha sonrasında mikserle çırpıp biraz kabartacağız. İsterseniz kabartmayabilirsiniz. Kabartırsanız biraz daha hacimli, cupcake'lerinizin üstüne daha güzel görüntü verir. Ama lezzet olarak hiçbir şey fark etmeyecek. Tamamen sizin tercihinize bırakıyorum. Toparlanıyor. Gittikçe bir muhallebi kıvamını alacak. Ne istiyoruz burada? Kremanın ısısı çikolatayı tamamen eritsin. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bakacağız, içinde hiçbir pürüzlük kalmayacak. O zaman evet, tamam, artık ganajımızı kendi haline bırakıp dolaba koyabiliriz. Hatta hızlandırmak için beyaz ganajda. Oda ısısında veya hiç fark etmez. Cupcake'lerimizin içine bir kısmını çıkartacağız. Pasta görüntüsü ve lezzeti vermek için. Bugün sizinle şöyle göstermek istiyorum. Hepimizin de evinde çok olan fındık pralin kullanacağız. Aslında biz bunu kahvaltılarımızda da çok tüketiyoruz. Marketlerde de bulabilirsiniz. Veya içine dilerseniz ganaj da koyabilirsiniz. Diyelim yaptığınız çok güzel bir gül reçeli var. Aklınıza ne geliyorsa kayısı marmelatı olabilir. Tamamen gelinin arzusu ve isteği dahilinde ve damadın tabii ki. İçine her türlü dolguyu yapabilirsiniz. Birazcık daha çikolatalı bir lezzet gelsin günün sonunda, akşamın sonunda.
Birazcık daha hatırlarda, damakta kalabilmek için ben pralin kullanacağım. Size de tavsiye ediyorum ama isterseniz meyve koyabilirsiniz. Kiraz olabilir, vişne olabilir, muz olabilir. Hatta birazcık ganaj koyup üstüne koyabilirsiniz muzları. Şöyle göstereceğim. Çok azıcık bir parça kaldı içinde. Asla böyle bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz karıştırmaya. Evet. Ganajımız artık hazır. Şu şekilde gösteriyoruz. Hemen alıyoruz, dolaba koyacağız. Geldik. Dolapta bir yarım saat sonra tekrar karıştıracağız. Şimdi artık dönüyorum. Fırında cupcake'lerime bakacağım ne durumda.